Yakup'a gelmedi, sol tarafta Okan. Emre Kara. Emre'nin vuruşu top ağlarda. Emre Kara Tuzlaspor'u bir sıfır öne geçiriyor. Dakika on bir. Emre Kara Tuzlaspor adına karşılaşmada ilk golü atıyor ve ev sahibi takım Gaziantep Büyükşehir Belediye karşısında bu golle bir sıfır önde. İşte golün tekrarı. Tam köşeye vurdu Emre. Tuzlaspor savunmasının sol tarafında görev yapıyor. O kanadı da Okan Baydemir'le birlikte kullanıyorlar. Sık sık ileri de çıkmayı seven bir oyuncu. Joseph Deumi, Harun. Köşe vuruşu kullanıldı ceza alanına. Bir kafa vuruşu, top ağlarda bir bir. Joseph golü atıyor. Joseph Çınar otuz birinci dakikada skora dengeyi getirdi. Gaziantep Büyükşehir Belediye takımı o kadar kolay bir maç olmayacağının sinyallerini vermişti. Hakan Kutlu da ekranlarınıza geldi. İşte ikinci kez bir yan topa kafayı vurdu mücadelede. Joseph Çınar ikincisinde çerçeveyi de buluyor. Ama golün öncesinde yine çok tehlikeli gelmişti Gaziantep Büyükşehir Belediye takımı. Son vuruşu kaleci hemen kullandı Yusuf Onur. Bir kez daha Okan Baydemir çalım denemesi, bu sefer başarılı. Sert bir orta, ceza alanına, top ağlarda. Tuzlaspor iki bir öne geçiyor. Ozan Papaker Yakup Alkan'ın yerine oyun alanına dahil olmuştu. altmış üçüncü dakikada Tuzlaspor'u bir kez daha öne geçiriyor Ozan. Golün oluşumu bir kez daha ekranlarınızda. Okan Baydemir altı pasının önüne plaseyi yuvarladı. Ozan Papaker Tuzlaspor adına golü kaydeden oyuncu oldu. Okan topun sahibi, sağ tarafta Mehmet Atik onu düşünüyor. Mehmet karşı karşıya. Vuruşu top ağlarda. Mehmet Atik bir saniye bekledi. Plaseyi gönderdi. Tuzla'da Tuzlaspor üç bir öne geçiyor. Evet, sağ tarafı kullanıyor derken yine oradan savunmanın arkasına sarktı ve işte bu vuruşu yapıyor. Kaleci Atilla'nın yapabileceği hiçbir şey yok. Farkı ikiye çıkarıyor Tuzlaspor takımı evinde Gaziantep Büyükşehir Belediye karşısında benzeri bir pozisyonda ofsaytta kalmıştı yarım metre kadar. Mehmet Atik bu sefer